Bir dakikada üniversitedeki sınav sistemini tanıyacağız. Hazır mıyız? Lisede bir dönemde iki sınav oluyordun değil mi kankam? Rahat ol, üniversitede de aynı mevzu var. Birinci sınavlara vize, ikinci sınavlara final diye isimler uydurmuşlar. Temelde ikisi de sınav. Ama sen okula ortam kovalamaya gelmişsen ve dersler falan çok ipinde değilse seni alakadar eden üçüncü bir kavram daha var. Büt. Bunu böyle bir son şans gibi düşün. Yani sana diyorlar ki birader bak vizede finalde bir bok yemedin, al sana bir sınav daha, şu mevzuyu kurtar. Eğer bütte de dersi geçemediysen ya yaz okuluna kalırsın ya da bir sonraki yıl paşa paşa o dersi alırsın. Bir sürü de ağlarsın. Bütümüze koydular, büte giren şemsiye açılmadı, büttük, bütüldük vesaire. O yüzden finalde halletmeye bak. Notlandırmaya gelirsek öyle sınavdan 100 aldım karneme 5 düşecek geyiğini unut. Burada harf sistemi var. En kıyak not AA, en vasat not FF. Çan diye bir mesele var. Eğer bütün sınıf sınavdan döküldüyseniz sınıfın not ortalaması dersin geçme notu olarak belirlenir. O yüzden yüksek alanları kuytuda bir yerde dövün ki çanı yükseltmesinler. Gano diye bir kavram var. Genel ağırlıklı not ortalaması. Bu senin yıl sonundaki notunun sayısal karşılığı babacığım. Okuyacak olduğun 4 yılın sonundaki bütün ganoların ortalaması senin diploma puanını belirleyecek. Gano'yu yüksek tut. Başarılar.